Merhaba sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Eğitim videolarımızda bugün ikinci bölümdeyiz. TradingView'de Fibonacci ile ilgili biraz konuşmak istiyorum. Nereden açılıyor, nasıl çekiliyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor şeklinde. Bu ve buna benzer eğitim videolarının devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açık tutmanız sizlerin adına faydalı olacaktır. Bir eğitim çalışmasıyla karşınızdayız. Fibonacci nedir? Öncelikle bunu bir konuşalım. Sonrasında grafik üzerinde Fibonacci'yi beraber konuşuruz arkadaşlar. Fibonacci rakamları ile ortaya çıkan İtalyan bir matematikçidir aslında. Tüm zaman aralıklarına uygulanabilmesi nedeniyle, yani burada tüm zaman aralıkları derken bütün periyotlarda uygulanabiliyor arkadaşlar. Gerçekten bizim de çok işimize yarayan bir ölçümleme yapıyor Fibonacci. Yani 5 dakikalık, 1 dakikalık periyotlardan tutun da haftalık, aylık, günlük periyotların hepsinde bunu kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde uygulamada kolaylık sağladığı için de hemen hemen bütün piyasada, bütün teknik analizcilerin neredeyse çoğunluğunun kullandığı bir ölçüm parametresi olarak karşımıza çıkmaktadır. En yaygın Fibonacci seviyeleri ve uzatma düzeltme seviyeleridir. Yani bunlar bizim de işte en çok kullandığımız Fibonacci'de Fibo 61.8, Fibo 50 ve Fibo 38.2 rakamları bizim için çok önemli rakamlardır. Bunlar niçin peki önemli? Çünkü teknik analizde, grafikte baktığımızda bu fiyatlara bir geri çekilme durumu söz konusu olabiliyor bu rakamlarda. Baskın trendde devam etmeden önce, yani baskın trend derken grafikte yönün yukarı veya aşağı olmasında, hani trend yukarıya doğru kırılacak diyelim, örnek veriyorum. Düşen trendten yukarıya doğru kırılacağını öngörelim ve fiyatlar baskın trende devam etmeden önce bu seviyeleri geri gelme eğilimindedir. Yani hangi seviyelerde? Fibo 61.8, 50 ve 38.2 rakamlarına geri gelmektedir. Geri gelme eğilimindedir daha doğrusu. Fibonacci uzatma seviyeleri ilk dalgalanma ve düzeltmelerden sonra fiyatların erişebileceği seviyeleri işaret eder. TradingView'de Fibonacci düzeltme ve Fibonacci uzatma seviyelerini grafik üzerinde görselleştirmek için kolaylık sağlamıştır. Her iki araçta tamamen kişiselleştirilebilir. Yani buna manuel seviyeler eklenebilir ve çıkartılabilir. Birinci bölüm videosunda bunu göstermiştim. Şimdi tekrar göstereceğim ve videomuza grafik üzerinden devam edelim arkadaşlar. Şimdi Burada ben de ücretsiz sunumunu kullanıyorum bu arada. Ücretsiz versiyon kullanıyorum TradingView'de. İhtiyaç duymuyorum boşuna para ödemek istemediğim için. Çünkü biraz pahalı bir yazılım bu. Şimdi arkadaşlar Fibonacci'yi açabilmemiz için sol taraftaki gördüğümüz sekmeden burada Fibonacci düzeltmesi var. Ben ihtiyacım olan iki tanesini favorilere eklediğim için karşıma otomatik olarak burada çıkmakta. Ve şu tuş bizim Fibonacci düzeltme seviyelerini gösteren bir tuştur arkadaşlar. Şimdi burada manuel nasıl kendimize göre ayarlayabiliyoruz? Tekrar gösterelim ve sonra hangi rakamlar önemli değil onu birlikte inceleyelim. Mesela Fibonacci'deki bir diğer espri ise arkadaşlar tepe noktasıyla dip noktası baz alınmalıdır grafiklerde. Tepe noktasına mesela benim mıknatıs açık ve buradaki tepe noktasını direkt alıyor otomatik. Ve buraya tıkladığımızda tepeden dibe bir fibometre çektiğimizde bakın düzeltme seviyeleri karşımıza çıktı. Ve buradaki bu düzeltme seviyelerinde hangi rakamlar vardı bizim önemsediğimiz geri çekilme seviyeleri? 61.8, 50 ve 38.2 rakamları yukarı bir kırılım, hani ne diyordu açıklamada? Baskın trend başlamadan önce fiyatın geri çekilmesi beklenir diyor bu Fibonacci düzeltmelerinde ve bu geri çekilmeyi de Fibonacci ile ilgili takip etmemiz bize müthiş bir kolaylık sağlıyor takip edebilmemiz. Bakın burada bir trend kırılımı var. Şu boyun çizgisini biz şöyle bir belirgin bir kırmızıyla yapalım. Şimdi bakın burada bir kırmızı çizgide bir trend kırılımı söz konusu ve bu trend kırılımı bakın buradan başlayan bir hareket, bir onay var. Geçmeye çalışıyor ancak geçemiyor, fiyat geri çekiliyor. Nereye kadar fiyat geri çekilmiş? Fibo 61.8'e kadar geri çekilmiş. Buradaki hikaye başlamadan önce bu dipten başlayan, yani 819'lardan başlayan endeks hareketinin 1215'lere kadar geldiğini ancak buradaki direnç noktasını geçemediğini görmekteyiz. Aynı zamanda buradaki direnç noktası da Fibonacci'nin 88.6 değerine denk gelmekte ki burası da önemli bir direnç noktası. Fibo'da, Fibometrede Fibo 61.8, Fibo 78.6, Fibo 88.6 yukarı yönlü önemli dirençler olarak karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Grafiklerde siz de dikkat edeceksiniz. Buranın üzerindeki kapanışlar her zaman için önem arz eder. Bakın burada ne yapmış? Endeks burada 88 altının üstünde kapanış sağlayamamış. Hemen altında kapanış sağlamış. Bakın şuradaki ayrıntıda göreceksiniz. Bakın yukarısı zorlamış ancak test etmiş ancak altta 88 altın altında kapatmış. Bu direnci geçemeyince 78 altıda haftalıkta tutunamamış ve altında kapanış gerçekleştirmiş. Ne zaman?
1, 2, 3. haftada artık 78 alt üstünde bir kapanış gerçekleşmiş ve sonraki haftalarda da baskın trend kırılımıyla buradaki kırmızı boyun çizgisinin de aşılmasıyla birlikte baskın trend kendini göstermiş arkadaşlar. Peki bu 88.6 burada da test edilmiş. Bakın 1, 1, şurada 1, 2, 3, 4 kere test etmiş. Başarılı olamamış ve nereye kadar kendini düzeltmiş? Baktığımızda arkadaşlar Fibo 38.2, yani neydi düzeltme seviyeleri? 61, 50 ve 38.2 idi. Bakın 88.6'yı yine test etmiş, geçememiş, son olarak tekrar kendini bir düzeltmeyle tamamlamış ve bu düzeltmenin tepkisini Fibo 38.2'de bize göstermiş arkadaşlar. Buradan tepki aldıktan sonra birkaç hafta süren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 12-13 hafta süren bir trendle tekrar bir baskın trende girmiş. Bakın buradan başlayan geri çekilme seviyeleri bir sonraki haftalık kapanış 61.8'in de olmuş ve buranın üstündeki kapanışlarda trend devam etmiş. Sizler de grafiklerinizde bu dip, bu tepe ve dip noktaları, buna benzer noktalarda Fibometreyi çektiğinizde arkadaşlar nerelere kadar geri çekilmiş grafikte, bu geri çekilmelerde tepki nasıl gerçekleşmiş, altta hacim kontrollerinin de siz kendiniz yaparak pozisyonunuzu, stratejinizi belirleyebilirsiniz. Peki bu Fibometrede bakın şunu da göstereyim. Yukarı yönlü kırıldı. Fibo 88.6'yı geçti ve bir tam üzerinde bir sonraki hafta kapanış yaptı ve burada durmaksızın yükseliş devam etti. Nereye kadar? Fibo 1.161.8'e kadar bir yükseliş kendini gösterdi burada arkadaşlar. Ve hali hazırda endeksimizin bu haftaki kapanışı da 161.8 üzerinde gerçekleşmiş. Yani bundan sonra bizim için yakın destek noktamız endeks haftalık kapanışında da 161.8 olduğunu öngörebiliriz. Yani buraları yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmeyin. Siz de grafiklerinizde hani incelerken nelere dikkat etmeniz gerekiyor, onları hani ben size anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar Fibometrenin üzerinde herhangi bir değerin üzerine tıkladığımızda açılan sekmede burada renklerle ilgili bir değişiklik yapabiliyorsunuz. Ayarlar kısmına geldiğimizde ise arkadaşlar burada manuel değerler girebiliyorsunuz. Örnek veriyorum. İşte ben buraya ne ekleyeyim? 0.28 ekleyeyim mesela ya da 20, evet 28 ekleyelim. Grafikte şunu kaldıralım. Eklediğimizde bakın buraya otomatik atıyor. Bir daha gösterelim. Otomatik atıyor. Arkadaşlar Fibometre ile ilgili anlatabileceklerim bu kadar. Buradaki sekmeden açıyorsunuz ve tıkladığınızda dip ve tepe noktalarından Fibometreyi çekiyorsunuz. Geri seviye, geri düzeltmelerinde önemli rakamlar olan değerlere dikkat edin.
Fibo ile anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı kazançlar diliyorum.